Arkadaşlar, deneyimizde etin üzerine e, hidroklorik asit boşaltacağız. Bakalım asit ete ne yapacak? Hep beraber inceleyelim. Bunun için Elif arkadaşımız bize kırmızı kuzu eti getirdi. Bunun üzerine biz hidroklorik asit boşaltacağız. Bakalım bu asit bunun renginde herhangi bir değişikliğe neden olacak mı? Evet, ete yakından yaklaşalım. Etin üzeri beyazlamaya başladı. Biraz uzaklaşalım. Evet, bu eti asidin içerisinde bekleteceğiz. Bakalım bu asit bu ete neler neler yapacak. Şunu söyleyebilirim. Yalnız hidroklorik asit biraz pis kokan bir asit olduğu için çok fazla solumamak için bekleyeceğiz. Sonrasında bunun başına ne geldiğini hep beraber gözlemleyeceğiz. Hatta bunu daha iyi gözlemlemek için bunu e, beer glass'ın içerisine bırakacağız. Orada asit daha iyi temas edecektir. Etin başına ne geldiğini hep beraber gözlemleyeceğiz. Evet, eti beer glass'ımızın içerisine koyduk. Daha iyi gözlemlemek için şu an her tarafına asit temas ediyor. Dolayısıyla e, birkaç gün sonra bunu hep beraber inceleyeceğiz. Bakalım bu asit bu ete ne yapacak? Normalde et sağlam, birbirinden ayrılmıyor. Ama asit ekledikten sonra o etin başına ne geldiğini daha iyi anlayacağız. Normalde midemizin içerisinde de asit olduğu için yiyeceklerin parçalanmasını sağlıyor. Ama midemiz tek başına yetmiyor. Ne yapıyoruz? Dişlerimizle o yiyecekleri güzel çiğnememiz gerekiyor. Bu sayede o asidin midemizin işi hafifleyecektir. Ama çiğnemeden yuttuğumuz zaman midemiz de elbette ki daha çok yorulacaktır. Şu an bu etimiz e, böyle kuşbaşı daha küçük olmuş olsaydı ya da kıyma olmuş olsaydı bu daha çabuk gerçekleşecekti. Büyük et parçası olduğu için biraz zaman alacaktır. Evet, geçen hafta eti asidin içine koymuştuk. Bakalım acaba ete bir şeyler oldu mu, ne oldu? Et Kendiliğinden parçalanacak mı, parçalanmayacak mı hep beraber gözlemleyeceğiz şimdi. Normalde bir eti böyle ayırmak için kesmek gerekiyor. Ama bakalım, bakın et çok kolay bir şekilde birbirinden ayrılıyor.
Hocam pisi kalmış.
Pişmiş mi asidin içinde?
Evet, asit normalde midemizin içinde de asit var. Bu asit ne yapıyor? Onu parçalıyor arkadaşlar.
Lif olmuş hocam içinde.
Bakın, yani resmen bildiğiniz pişti. Görüyorsunuz, normalde bir eti asla böyle ayırmanız mümkün değil.
Değil.
Çünkü ben bunu asidin içine koydum. İçine koymuş olduğum asit tıpkı midemizin içinde olduğu asit gibidir. O asit de böyle yiyecekleri paramparça ediyor.
Bilmiyorum.
Evet. Şunu da deniyorum. Bakın.
Bu şey biraz daha zor.
Bu daha kolay. Çünkü mesela bu diğerlerinin içinde biraz daha damar vardı. Normalde pişmeyen bir eti böyle ayırmamız mümkün değil arkadaşlar, görüyorsunuz.
Değil.
Çok rahat bir şekilde parçalanıyor.
Hocam içi niye öyle?
Çünkü asit, asit onu bu hale getirdi.
Hı. Esnek esnek.
Evet, var mı sorunuz? Bunu tekrar asidin içine bırakmaya devam edeceğim. Bu bekledikçe ne yapacak? Asit onu parçalamaya devam edecek.
Hocam niye içi böyle şey bir de dışı taş gibi görünüyor?
Asitten dolayı. Yani normal iç dışı biraz rengi değişti ama iç yapısı bozulmaya başladı. Midemizin mesela yediğimiz şeyler de ne yapıyor? Midemiz tarafından böyle parçalanıyor. Çünkü midenin içerisinde mide asidi var. Mide asidi aynen böyle yiyecekleri parçalayarak e, kana geçmelerine yardımcı oluyor.